Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Transformice'nin 5. bölümüyle karşınızdayız. Şimdi bugün sizlere bir şey diyeceğim. Ama inanmazsınız artık. Hile kullandı falan derseniz yani artık sizin düşünceniz. Ben bu oyun şeye işte ben onu söyleyeyim. Bon Champ diyelim hadi. 10 Bon Champ'ı ben şu arkadaş, bir tane arkadaş var. Şurada ismini göstermeyeceğim. Neyse, gördünüz artık, ne yapalım. İşte onunla kastım. Biraz 16 şey yaptım. 16 level oldum. 7 first yaptım video dışında. Çok güzel oynadım video dışında. Ama şeyde kasıyor. Galiba artık yani sınırsız çekiyorum, ayarladım. Bilmiyorum, hadi inşallah. Envanter. Bakın bunları yaptım video dışında. Hile diyeyim vallahi artık ne diyeyim. Ne diyeyim arkadaş. Ne çıktı? Hadi neyse, güzel bir şey. Güzel bir şey diyelim hadi biz. Ana güzel bir şeymiş lan abi. Ana bir dakika bakayım. Envanter, envanter, envanter. Envanter. Ha, bu da patlıyordu onun işte yer yok bakın. 3 tane koyulabiliyor en fazla. Hadi oğlum ya, bana çıksa hadi bana, ben gireyim hadi hadi hadi, video dışında ispatlayacağım oğlum size. Nerede çıkar? Kutunun yanında çıkmaz bence. Lan oğlum hadi ya. Bu ne oğlum, parti lan parti gibi. Ha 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 pşuu! Onu yaparım ben. Nasıl yaparım? Şurada hani şey var, hop. Orada şey destek alırdım. Ne desteği diyeceksiniz var. <laughs> Bir dakika, ne çıktı lan, ben tam göremedim. Envantere giriyoruz. Şu. Bir de bu mu? Bu çıktı aynen galiba. Aynen değil mi şimdi? Neyse. Hadi lan hadi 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 hadi. Bu video ya 15 ya da 20 dakika olur. Ayarladıysam yani lan. Hayır ya abi ya bir şey. Neyse. Barbie and Pro. O ne biçim isim lan? Şunu da değiştirmeyi unuttum. Şöyle bizim kanalın logosunu koyacağım. Emir oyunda. Dı dı dı. Dı dı dı. Şöyle yapalım. Video kaydedildi mi? Kaç dakika olmuş? Tamam. Şu bandı kamerasını da hiç sevmiyorum ki. Lan oğlum bak, kulakları ayarlamadım bir dakika. Şöyle. Anasını satayım. Şöyle. Şöyle şöyle. Sal diyor headshot. Bana da böyle diyorlar artık. Yalnız sanatçıyım ben artık. Yalnızım. Yalnız olmak isteyeyim. Hasabiyim ben. Hey. Bana arkadaş girerse tanıtırım da. Yani tanıtırım dediğim şey yani. İsmini falan söyle. Oyunda mı o? Yok. Şu an cinsiyet mi uyudu lan, unuttum. Of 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 of.
Dırıt dırıt. Lanet olsun mate. Lanet olsun bize. Dırıt dırıt. Evet bak. 500 peynirli. Tamam, katılalım, çaktırmayın. Hadi bakalım kim kim öldürecek. Hadi oğlum, bunu yapacağım. Hello. Hadi. Ah be, oyun şey. Neyse. Oyun video için biraz kasıyor. 180 peynir olmuş, güzel. Şunu alacağım ben ya. Alsam ya da biriktirsem. Acaba şimdi. Burada herkes pro günler dilerim. Benim şeyim ne? Kendim bu. Kalaksan nedir? Oh! Güzel lan. Güzel ünvana geldik ha beyler. Ana başlıyor başlıyor lan. Hadi. Hadi. Haydi oğlum. Haydi. Minecraft Noob ve Noob vs Pro. Onu izlediniz mi la? İzleyin, çok güzel. Şey arkadaşlar. Oha, bunu da söyleyeyim. Alıntı arkadaşlar. Merak etmeyin, alıntı. Bu alıntı falan demeyin, ben kendim diyorum zaten. Alıntı alıntı alıntı. 500 peynirli. Ne biçim kabul ismi lan bu? Ben 40 dakika ayarladım. Zaten ben 40 dakika videoyu mu çekerim? Anca böyle 5 abone olduk. Burada teşekkürler abone olanlara. Yani kendim <laughs> abone yapamam. Kendi kendime nasıl abone olacağım ben? Tamam hadi kendime abone olurum. 2 3 olur ya da bilmiyorum işte. 3 olur yani. 5 oldu. Teşekkürler abone olanlara. Yani 5 abone özel. 5 abone özel mi yapsam la buraya? Neyse onu bir tane özel. Ya Minecraft Pro vs Noob kendim yapacağım. Hayır lan, hayır. Abi haksızlık ama yani ben de balon desem. Dur ben de balon diyeceğim. Balon. Ben de balon diyorum, niye vermiyor? Terbiyesiz manyak. Lan hayır. 6 dakika oldu.
Hadi. Hadi mavi penter. Pampa niye öldün? Ha, kesin bu ne oldu zaten Allah aşkına. Bunu kabul alabiliyor musun? Evet. Geçersiz adres. Hey, bari bir puan gelir lan. Al işte şimdi ben burada problemi göstereceğim de. Ama tabi oyun kazmazsa bir gün Melih'e söyleyeceğim, göstereceğim. Bak kanka ben çeh diyeceğim. Çeh çeh. Yapın beyler burada. Uf. Oh, hak hak x'de, hak x'de. Ölün ölün, hak bende. Hadi lan göstereceğim size. Hadi hadi oğlum hadi. Gel. Hadi kalk ulan sen de. Kalk versen ya şimdi. Oha kasa kasa yapıyorum lan. Hadi ana FPS. Lan hayır FPS. Hayır 19 saniye. 19 saniye. Hayır. Oh girdim. Ana girdim. 10 saniye lan hadi. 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 Çat. Oh girdim arkadaşlar alın. Girdim tam şey oldu. Oha kaç kişi öldü lan. Durun lo kesin lo. Ne diyor? Bak küfür ediyor bak. Gir lan gir. Terbiyesiz manyak. Lan girsene. Oğlum ben seni böyle sokarım. Sen girmezsen ben de seni böyle sokarım. O izan da kız. Binde totem geliyor. Arkadaşlar kabul ederseniz bunları yazın, bunu yazın, böyle şey açılır. Beyler ne dedim oğlum işte. Oho. Tarzı. Hayır. Lan hayır. Oğlum ya. Of ya of ya yapacak mı? Ne söyleyecek onlar mı? Ana. Ya sanki yapabileceğiz. Yapamayacaksınız. Dur şöyle o zaman olmayacak. Ha şimdi olabilir yani. Ha bir gidin gidin lan oğlum. Ağzını açtırır şerefsiz. Lan bir gitsene. Hoş. Oğlum Suriye Allah'ın bu gidin lan. Oha balonu çaldılar elimden. Hırgızlar. Allah'ın hırgızları. Şimdi gideceğim. Benim pampaları çağıracağım. Dur lan. Höst. Neyse. Öl lan. Şaman seni öldüreceğim oğlum özellikle. Lan niye atıyorsun? Şamanı öldüreceğiz mal. Ha oh. Oğlum sen kime çaktın lan noob. Allah'ın noob'u.
Tipe bak. O merkez aynı tip lan. Ana. Ben ne yapacağım ana satayım. Ama olsa kaldı, bana yakışmaz ana satayım. Ben de demiyorum. Lan oğlum ya. Of. Kabul eden maç var, gelin. Lo hadi gelin abi maç oynayalım. 9 dakika oldu beyler. <clears throat> Arkadaşlar video kapanırsa özür dilerim buradan. Yani ayarladım ama ben neyse. Yani kapanırsa video şey oldu diyebilirim. Şimdi 9:39 32 oldu. Arkadaşlar kapanırsa yani anlayın ki şey bu. Neydi lan ismi? Unuttum bak. Video kapandı diyebilirim. Bakın 9:44. Hadi bismillah arkadaşlar. Korkuyorum lo. Lo. Hayır lan bitme oğlum, bak tam güzel yerde bitersem var ya çok pis. Şu anda dua edesim geldi biliyor musunuz? İzlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Ben